Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. 27 bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı çok bulutlu, aralıklı gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde gündüz 19 derece, gece 10 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 19, gece 8 derece. Atabey gündüz 17, gece 11 derece. Eğirdir gündüz 20, gece 10 derece. Gelendost gündüz 18, gece 9 derece. Gönen gündüz 18, gece 8 derece. Keçiborlu gündüz 16, gece 11 derece. Senirkent gündüz 19, gece 10 derece. Sütçüler gündüz 20, gece 12 derece. Şarkikaraağaç gündüz 20, gece 7 derece. Uluborlu gündüz 18, gece 10 derece. Yalvaç gündüz 19, gece 10 derece. Yenişarbademli gündüz 21, gece 8 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.